Arkadaşlar merhaba. Soğuk bir gün. Büyükçekmece'den herkese selamlar. Şimdi kameraları kurarken de biraz üşüdüm. Arabaya şöyle giriş yapalım önce. Bahsediyorum. Bunları da görmenizi istedim. Bu giriş çıkışlar bayağı hızlandı. Bu yeni versiyonda özellikle ben de bahsedeceğim. Şu an 2.0.3 versiyonu yüklü. Dolayısıyla bunda bayağı hızlı bazı şeyler düzeldi de. Bluetooth'la ilgili sorunlarım vardı, düzeldi. Giriş çıkış daha akışkan oldu. Sürerken zaten yaşadıklarımı gösteriyorum. Şu ekran birazcık daha kullanışlı hale geldi. Şöyle bir hızlı otopilot hala yok. Malum ADAS yok. Dolayısıyla böyle araba sürerken artık telefonla oynamak hayal oldu. Şimdi şöyle yapalım. Önce bir arabaya telefondan artık rota göndermek kolaylaştı. Burada şöyle göstereyim. Burada seçtiğimiz rotayı işte normal Tesla'da yapıyorduk biz bunu zaten yıllardır. Bunda yoktu. Şimdi deniyoruz şurada. Tesla değil de Trumore'a gönder diyorum. Bakalım olacak mı? Akıllı cihazıma gönder. Gönder dedik. Akıllı cihazınız ile hedef paylaşıldı diyor. Bakalım şimdi buraya normalde bir uyarı vesaire bir şey düşmesi lazım. Şuraya düşüyor normalde bir şey paylaşıldı diye. Bazen de her nasılsa buraya çıkıyor. Ama şu an gelmedi mesela. Şu uygulamamızı bir kapatalım. Google Maps'imizi kapatalım. Tekrar deneyelim. Yani Gez'le ilgili zaten hep şikayetçiyim ya. Sanıyorum bununla ilgili de bir gelişme yapılmadı. Bir daha bakalım. İnşallah yanılırım. Düzelmiştir her şey. Akıllı cihazımıza gönder. Paylaşıldı dedi. Maalesef yani bu yine yok. Hala yok. Yani gelirken de denemiştim. Gelirken de olmamıştı. Ama araba bir uyusun uyansın belki düzelir dedim. Ama maalesef düzelmemiş. Sorun nedir bilmiyorum. Ama şimdi mesela şunu bir söyleyeyim de öyle yola çıkayım. Birazcık burada sohbet olsun. Şimdi arkadaşlar bu ben daha önce T10X kullanıyordum biliyorsunuz. Bu araba 2024 Haziran üretimiydi. Dolayısıyla ben bazı şeyleri söylediğim zaman o araba özelinde konuşuyorum. Ve 2024'ün aralığında da enişteme satmıştım bu arabayı. Dolayısıyla videoları da var bunların. Dolayısıyla benim anlattığım araba o tarihteki o versiyondaki arabaydı. Şimdi hani şey diyorum mesela, arabanın uyanmasına gerek yok bu arabada diyorum, hani arabaya bindiğiniz gibi ekranlar kapalıyken çalıştırıp D'ye takıp basıp gidebilirsiniz diyorum ya hani. Bu evet bu arabada şu an sorunsuz çalışıyor ama şu an T10X'te de öyle çalışıyormuş. Ama ben bunu söylerken hep bendeki T10X'te kıyasladığım için kendinizi siz şey yapmayın. Sizin arabalarınızla kıyaslıyormuşum gibi düşünmeyin. Dolayısıyla ne mutlu. Onda da bu sorunun çözülmüş olmasına çok sevindim. Ama tabii ben sürekli her yeni versiyonda arabaları tekrar sürebilen, deneyimleyebilen bir vakte sahip değilim. Dolayısıyla da T10X'in de bu sorunun çözülmüş olması beni mutlu eder. Ama lütfen dediklerimi benim eski T10X'ime göre anlattığımı hesabınıza katın. Şimdi şunu da söyleyeyim tekrar. Bazı arkadaşlar da şey demiş. Ya işte ekranların açılmamış, D'ye takıp gitmeyi işte söylüyorsun. Güvenlik neresinde falan. Arkadaşlar ekranlar açılmıyor ama geri vitese taktığınız an geri vites kamerası açılıyor burada. Yani şimdi araba kameraları kurarken tabii uyanmış oldu. Dolayısıyla bunu gösteremeyeceğim size ama Güvenlikle ilgili hiçbir sorun yok bu anlamda. Arabanın geri vitese taktığınız zaman geri vites kamerasını görüyorsunuz. Zaten çalışıyor. Yani hiçbir sorun yaşamadım, onu söyleyeyim size. Yani güvenlikle ilgili nasıl bir sorun yaşayabilirim? Araba zaten 40 saniyede uyanıyor. Hani siz arabaya bindiniz ettiniz, 20 saniyede kalktınız diyelim. O 20 saniye içinde ya parktan çıkıyorsunuzdur, kameranız çalışıyor dediğim gibi. Ya da daha siz bile hani hızlanacak pozisyona bile gelmemişsinizdir. Dolayısıyla bir güvenlik sorunu ben yaşamadım. Kimse de yaşamaz inşallah. Yaşanacağını da çok da düşünmüyorum. Şimdi buradan başlayalım yolculuğumuza. Devam edelim. Bu konuyu bir açıklık getirmem gerekiyordu. Ben nasıl sürüyorum arabayı onu da bir anlatayım size. Ben creep modunu kullanamıyorum. Creep modunu kullanamama sebebim bence benden kaynaklı değil. Arabanın creep modundaki sürekli bir emekleme diyoruz yani, creep modu burada creep diye mi geçiyor bilmiyorum. Eskiden sanki öyleydi. Emekleme modu rahatsız edici bence. Araba çünkü yani durayım mı gideyim mi arasında kaldığınız zaman ya da küçük manevralar yapacaksınız falan. Azıcık böyle dokunacaksınız. Bir anda creep devreye giriyor. Yani emekleme hızı devreye giriyor. Parkın içinde rampalarda park ederken çok işe yarıyor creep. Çünkü hani ayağınızı frenden çektiğiniz zaman yürümeye başlıyor. Gaza basma gereği hissetmiyorsunuz. Ama bunun dışında düz yolda işte park edeyim, parktan çıkayım falan oralarda ya da dur kalk trafikte beni rahatsız etti. Kullanamadım. O yüzden kapattım. Onun da kısa yolları var. Göstermemi ister misiniz bilmiyorum ama hazır geldik başladık bunları anlatmaya. Onu da anlatayım. Şimdi bu ön tarafta, bu kameradan çekiyordur inşallah. Bu ön tarafta iki tane butonumuz var. Bu iki tane butonun ikisini birlikte basılı tuttuğumuz zaman biliyorsunuz Eco, Comfort, Sport modları arasında geçiş yapabiliyoruz. Sadece soldakini basılı tuttuğumuz zaman burada görüyorsunuzdur. O zaman işte Creep, burada Creep yazıyor. Sonra demeyin Türkçesi varken niye İngilizcesini kullanıyorsun diye. Ekranda Creep yazıyor arkadaşlar bu mod. Sadece soldaki düğmeye basılı tuttuğunuz zaman Creep modu devreye giriyor ve burada da çıkıyor işareti. Onu tekrar soldakini ben basılı tutup kapatıyorum. Sağdaki düğmeye basılı tuttuğumuz zamansa tek pedal dediğimiz ayağınızı gazdan çektiğiniz zaman arabanın durmasını sağlayan yine burada da stop diye işaretiyle gösterdiği bir mod var. Ben bunların da kısa yol olarak göstereyim istedim ki sizlerin hani bu menü bazılarına karışık gelebiliyor. Bana da hala karışık geliyor açıkçası. Çünkü hangisi hangisinin altındaydı, hangi menünün içindeydi falan onu ben de bazen karıştırıyorum. Bazen arıyorum ediyorum. Dolayısıyla bu tarz kısa yolların bilinmesi bazen kullanırsınız, kaç kere kullanırsınız. Ben şimdi creep modunu kapattım. Bir daha açacak mıyım? Ancak bir yokuşa denk gelirsem parkta vesairede o zaman açarım. Ama işte elin altında böyle basitleştirilmiş şeyler de varken bunları da bilmek de bazen kolaylaştırabilir hayatımızı. Life hack diyorlar ya hani, onlardan biri olabilir bazen. Şimdi ben bu arabayı nasıl kullanıyorum? Bunu da merak edenler var. İşte şerit takip asistanını kullanıyor muyum mesela? Ben kullanıyorum. Niye kullanıyorum? Çünkü otopilota o kadar alışmışım ki ister istemez işte gözüm bazen yoldan kayıyor, işte şey yapıyorum, telefona bakıyorum, yapmamalıyım, farkındayım.
Ama işte bazen bunları yaptığım için şeridin dışına doğru araba kayabiliyor sağa sola. Dolayısıyla ben şerit takip asistanını kapatmıyorum. Onunla kullanıyorum arabayı. Bu benim için şu an bir güvenlik önlemi olarak duruyor. Ama bazıları da çok rahatsız olduğunu söylemiş. Bazı durumlarda evet, arabayı mesela sinyal vermezseniz şerit değiştirmenize çok izin vermiyor. O da işte bazılarını rahatsız ediyor. Ben dediğim gibi bundan güvenlik olarak faydalandığım için ben rahatsız olmuyorum açıkçası. Ve bunu şerit takip asistanını kullanıyorum. Bununla birlikte hız tabelaları uyarılarını kapatıyorum. Bindiğim gibi kapatıyorum. O çünkü her tabelaya uyardığı için o gerçekten rahatsız edici. Beni rahatsız <laughs> ediyor yani. Çünkü işte 20 yazıyor kim. Orada 20 ile gitme şansımız yok. Üstümüzden kamyon geçer. Ya da işte bir anda 50 yazıyor. Halbuki işte 70 ile 80 ile gidiyoruz. Hemen uyarı çıkıyor. Telefonla konuşuyor oluyorsun. Müzik dinliyorsun. O müziğin sesini de kesiyor tabii bu uyarılar. Dolayısıyla o da keyifli olmuyor. O yüzden onu hemen kapatıyorum. Başka ne yapıyorum? Genellikle konforda kullanıyorum. Eko'yu yani bir süre kullandım Eko'da ama yani böyle arabanın gazı hepten şey oluyor. Sağırlaşıyor gibi. Onu çok sevmiyorum. Dolayısıyla sürüş olarak konforu seçiyorum. Ondan sonra tek pedal şeyini seçiyorum. Emeklemeyi açmıyorum. Ondan sonra başka? Şimdilik bu kadar. Keşke bir an önce şey gelse mesela. Dışarıdan arabayı ısıtabilmek, soğutabilmek gelse. Yani bu çok büyük nimet. Arabam şarjda mesela. Bataryamı da harcamayacak. Ama sabah gittiğimde araba sıcak olsun istiyorum. Olmuyor maalesef. Uzaktan erişim bu anlamda işe yaramıyor. Ben dijital anahtar gelince onlar da gelir diye düşünmüştüm ama adı üstünde o sadece bir dijital anahtarmış. Ben fazlasını beklemişim. Dolayısıyla o uzaktan araba ısıtma falan gibi şeyleri yapmıyor. Hala buradan işte geceliğin işte planlama yapıp ondan sonra ona göre arabayı işte şu saatte ısıt, iklimlendir falan demeniz gerekiyor. Yoksa başka bir metodu şu anda yok. Başka ne yapıyorum? Mesela şu an buradaki köprüyü gez bilmiyor arkadaşlar. Şu köprü, yıllardır olan köprüyü ve gidiş dönüş olan bu köprüyü bu gez uygulaması bilmediği için benim şu an buradan değil de geri döndürüyor, ta geriden yola tekrar şu yola katmaya çalışıyor. Bu işte mesela ben buradan geçince düzelir inşallah. Yani burada bir yol olduğunu öğrenmiş olur inşallah. Başka ne yapıyorum bu arabayı kullanırken? Başka da bir şey yapmıyorum arkadaşlar. Arabayı keyifle kullanıyorum. Alan alsın, Pişman olmaz şu anda bu araba. Hani o T10X'te kimseye ben tavsiye edemiyorum diyordum ya. Tam tersi bu arabayı tavsiye ediyorum. Gönül rahatlığıyla da ediyorum. Ha, şuraları kullanmak çok böyle hemen alışabileceğiniz bir şey değil. Ben bile hala alışamıyorum bazı şeylerine. İşte koltuk hafızası neredeydi diye mesela bazen arıyorum onu. Hangi menünün altındaydı? Ha, mesela şeyi de çok istiyorum. Keşke özelleştirebilsek ya da belki bir yolu varsa da bana söyleyin. Hani şu yukarıdan aşağı çekiyoruz ya bu alt ekranı. Arka kamerayı da kapattım ama hani hızlı kontroller var. Bu hızlı kontrolleri ben değiştirebiliyor muyum? Mesela bunu değiştirebiliyorsak benim için süper. Bana bir tarif edin bu nereden değişiyor arkadaşlar. Çünkü buraya ben mesela hiç kullanmayacağım şeyler var. Çok ihtiyacım olan şeyler var. Onları oraya istediklerimi koyabilsem çok daha bana faydalı olur. Ve arabayı daha pratik, daha rahat kullanmış olurum. O anlamdaki de bazı işte tereddütlerim oluyor. O menüde miydi, bu menüde miydi? İşte arabayı sürüyorsunuz. Yoldan işte insanlar giriyor. Çünkü hani böyle kuru hava olmuyor ki her zaman. Yayalar da, motosikletliler de yağmur olduğu an daha hızlı hareket etmeye çalışıyorlar. Daha çok risk alıyorlar. Arabanın içindekiler de trafik oluyor tabii bu sebeple. Arabanın içindekiler de daha dikkatsiz oluyorlar, dalgın oluyorlar, telefonlarda vesaire de oluyorlar. Dolayısıyla da bir anlık bir dalgınlık, işte orada o menüde miydi, bu menüde miydi diye ararken işte hem hava şartları hem yol şartları hepsi kötüleştiği için arabayı güvenli sürmek, güvenli durdurmak daha zor hale geliyor. O yüzden burada şu alt menüdeki hızlı kontrolleri daha çok ihtiyaç duyduğumuz şeylere değiştirmek mümkünse ve bunun bir yolu varsa bana söylerseniz onu da çok sevinirim. Onu da kullanmış olurum. Bana daha faydalı olur. Yani şarj diye bir kontrol var. Hızlı kontrolde menü var. Yani ne yapacağım şarjı? Zaten arabanın şarjı bitmiyor ki. Ha, uzun yola çıktığımda evet bitebilir. Ama orada da zaten o şarjı amperini ayarlamayacağım, bilmem ne yapmayacağım. Yani hani orada onun olması benim bir şeyime yaramıyor. Oraya daha ihtiyacım olan işte koltuklar menüsünü koyabilirim mesela. Dijital asistan kısmını biraz anlatayım. Dijital asistanın ben dijital anahtar kullanımı kısmı beni aslında ilgilendiriyor. Dijital asistanın bu anlamda aslında varlığını çok önemsemiyorum. Çünkü alalı herhalde bir ay yaklaştı. 3-4 günüm kalmış. Şey yapacak, iptal olacak diyor. Onu da satın aldığınız zaman 24 ila 48 saat içinde aktif olur diyor. Dolayısıyla onu alsam almasam böyle bir arada kalmıştım. Hala da almadım. Çünkü dijital anahtarın veriminden çok memnun değilim. Bana bir şey katmadı açıkçası. O dijital anahtar dediğimiz şey hani arabayı uzaktan çalıştırma vesaire, hani uygulamadan yapabildiğimiz şeyleri de getirseydi, içinde barındırsaydı işime yarardı ama hani o çok sıra dışı durumlarda, çünkü açıkçası ben uygulamayı kullanmayı da sevmiyorum. Yani Trumore uygulamasına girip sonra arabayı açıp falan onlar bir vakit kaybettiriyor. Bu direkt arabanın uygulaması olsa daha güzel bir uygulama olur. Onun ayrıştırılması gerektiğini düşünüyorum. Yani Nasıl ki Tesla uygulamasını açtığınız zaman tesla.com'a girip size işte oradaki mağazayı, onu bunu bilmem neyi göstermiyor. Orada direkt arabanız çıkıyor. Arabanızla ilgili yapabilecekleriniz çıkıyor. Bunda da öyle bir şey olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü ben Trumore uygulamasına girdiğim zaman orada işte tişört de satılıyor, işte araba da satılıyor, lastik de satılıyor falan. Yani onları görmek istemiyorum. Ben Trumore'a girdiğim zaman ben belki yanlış yapıyorum, onu da söyleyin. Ya böyle bir uygulama var, şunu yapsana falan deyin. Ama oraya girdiğim zaman ben ondan sonra tekrar arabayı aç, bilmem ne, araba uygulamasına gir. Araba uygulamasını da yüz tanımayla açıyor. Ondan sonra araba uygulamasını açtıktan sonra işte şey yap falan, hani bir mesai, akıllı anahtara gir, akıllı anahtar arabaya bağlansın falan, bunlar bana zor geliyor açıkçası. Kart çok pratik geliyor bana ama şimdi yeni versiyon geldiği için de bu yeni versiyonla da şeyi deneyimlemeye çalışıyorum. Anahtarla arabaya yaklaşıp işte uyanma süresi vesaire, bunlarda bir geliştirme olmuş mu olmamış mı buna bakıyorum. Az önce geldiğimde arabaya telefonla konuşuyordum. O yüzden bir anda hatırımdan çıktı ne yaptığım, yani neyi test ettiğim. Dolayısıyla onu çok algılayamadım. Hemen açıldı mı, uzaktan benim yaklaştığımı fark edip araba şey yapmış mı, kendini hazırlamış mı? Bunları fark edemedim. Ama özetle dijital anahtar, dijital asistan kısmında bana çok bir şey ifade etmiyor şu anda. Şimdi bir diğer konu, arabanın lastikleriyle ilgili değişikliği hala yapamadım. Çünkü bu işte İstanbul'da bir kış şeyi var şu ara. 3 derece 4 dereceydi demin gelirken. Şimdi 5 dereceye çıkmış. Yani lastik alsam işte küçük jantlara kışlık lastik mi alsam falan. Yani İstanbul'da da kış yaşamıyoruz işte. Hepi topu bir ay sürüyor maksimum. Yani hava bile çok soğumuyor. Dolayısıyla kış lastiği almalı mıyım, almamalı mıyım? Oralarda kaldım biraz. Dolayısıyla da jant işini biraz erteledim. Ama konfora bir katkısı olacağını mutlaka düşünüyorum. O yüzden de aklımda hep. Şimdi şu sesli komut kısmını kullanamadım. Büyük ihtimalle bir arabada bir işte sözleşme metnini kabul edip mikrofonu aktif hale getirmem gerekiyor falan olabilir. Şimdi dolayısıyla da ne kadar çok şimdi dedim ya. Dolayısıyla da buna bastığım zaman mesela navigasyonda rota gireceğim. Gidiyorum. Bir yandan araba sürüyorum. Az önce gördüğünüz telefondaki uygulamadan paylaşamıyorum bir türlü. Bir sorun var. Gelirken denedim. İşte sesli yazdırayım dedim. Ama oradaki sesli yazdırma kısmı açılmadı. Böyle bir dediğim gibi herhalde şu ambulansa bir yol verelim. Sözleşmesel bir şey var herhalde diye düşünüyorum. Yani bir trafikte duracaktır muhtemelen de. Hani oralarda da belki bakabilirim. Veya bir benzincide falan girip bakabilirim. Bir onu merak ediyorum açıkçası. Genel olarak arabada veriler önünüzde açık bıraktım. Burada bunu görün istedim. Şu an İstanbul'da dediğim gibi soğuk bir hava ve Bugün haricinde yağışlı havaydı hep. Bunlar biliyorsunuz tüketimi birazcık arttıran şeyler. Bu arabanın da sadece bugünkü sürüşüm dışında şehir içinde sürüldüğünü hesaba katarsanız, dün mesela arkadaş kullanıyordu. <laughs> Diyor ki, ya daha doğrusu uygulamadan gördüm. 8 kilometre yapmış son yolculuk diye. 60 kilowatt saat tüketim yazıyor. Yani nasıl bir hani sürüş tarzı olduğunu anlayın diye söylüyorum. Buradaki 27.9 çok makul kalıyor yani onun yanında. Ama işte ortalama hız değerimiz ortada yani 17 tamamen dur kalkı içeren bir sürüşle sürüldü araba. Ben aslında bugün buradan Pendik'e gitmeyi planlıyordum. Ama arabayı da şimdi çocuklar da kullandığı için onlardan da çok mahrum etmek de istemiyorum. Onlar kullansınlar istiyorum. Dolayısıyla Üsküdar'a gidip arabamı değiştirip oradan Pendik'e geçerim diye düşünüyorum. Bakın hava soğuk uyarısı yine verdi. Bir daha bir bakayım. Bu geze güvenemediğim için şuradan ne diyor? Gez daha kısa söylüyor. Nasıl oluyormuş? Bu 58 dakika diyor. Gez 50 dakika diyor. Neyse işte şu mesela bunu açmak zorunda hissetmemeliyim kendimi mesela. Yani bu 50 diyor ama buna güvenemiyorum maalesef. Dolayısıyla da Google Maps'i de şurada açık bırakıyorum. Şuraya takılan bir aparat gördüm. Bu işte burada evet navigasyon açıyorum. Açmak zorunda kalıyorum çünkü. Burada da altta kaldığı zaman, yani şurayı gösteriyorum. Burada da altta kaldığı zaman göz ucuyla bakmam gerekiyor. O zaman da sürekli bu arkadaş yoldan gözünüzü ayırmayın, işte dikkatiniz dağıldı bilmem ne falan uyarıları veriyor. O da çok rahatsız edici. Ama hakikaten de doğru bir uyarı. Gözümü yoldan ayırıyorum. Dolayısıyla da buradan bunu kurtarmak için şuradaki şu aparatı almayı düşünüyorum. Bu gez düzelene kadar o aparatı orada tutarım muhtemelen. Sonrasında çıkarırım, takarım, onu bilmiyorum. Veya şuraya bir nasıl olsa True Store'umuz var. Oradan Google Play'den, işte Google Play'den diyorum, Google Maps'i indirebilirsem başka hiçbir şeye gerek yok aslında. Ama maalesef şimdilik yok. 5 derece hava ve 5 derecede işte karlanma, buzlanma uyarısı verdi. Sanki 4 derecede vermişti sabah. Ya da bu verdiği bir sefer anlık değişimi hemen buradaki uyarıyı silmiyor da olabilir. Bilemiyorum. Bunu da görmüş oldum. Belki bilen varsa onu da paylaşır. Şimdi genel hissiyatımı söyleyeyim arabayla. Geçen de de söylemiştim. Gerçekten arabayı sürmek istiyorum. Böyle işte birkaç gün şehir dışına çıkınca ya gideyim de bir süreyim diyorum. Hatta işte bugün aslında video çekmek gibi bir planım da yoktu. Arkadaşa akşamdan mesaj attım. Burak dedim, arabayı yarın ben alacağım, bana bırak. Sabah işlerini hallet, sonra kalsın araba, ben bineceğim dedim. Yani bu bence bir arabayla kurulan bir bağ anlamında güzel bir şey. Çünkü bazen vardır arabaya işte alırsınız ama eliniz gitmez. T10X'i de mesela öyle kullanıyordum. Yani bir şeye bineyim, neyle çıkayım diye düşündüğüm zaman mutlaka T10X'i elim arıyordu. Ama onda da hep bir endişe vardı. İkinci bir endişe. İşte alarmımı çalacak, kapılarımı açılmayacak, arabamı çalışmayacak, aküsü mü bitecek? Evet, bunların şu an hiçbirisi yok. O zamanda da ben sattıktan sonra işte güncellemelerle düzeltilmişti onlar. Ama ben binerken işte böyle bir hep endişe vardı. Dolayısıyla da şu an onların da giderilmiş bir versiyonunu kullandığım için bunu böyle adeta özlüyorum binmek için. Yani şu konuda çok rahatım. Hani daha önce de açıklamalar yaptım bununla ilgili. Ben TOGG'un işte reklam yüzü değilim. TOGG'un nasıl diyelim ticari işbirliğim yok, tanıtımını yapmıyorum vesairesini yapmıyorum. Ama şunu farkındayım. Kanalda en çok merak edilen araba bu. Yani bu ve bunun abisi diyelim Jeep T10X. Dolayısıyla da bu arabayı çektiğim zaman daha çok hem izleniliyor hem de daha çok kişiye faydalı olduğumu düşünüyorum. Bu anlamda da bu arabayla çekim şu an peş peşe bu arabayı yayınlıyorum. Bir yandan da hem arabayı da tanıdıkça, birazcık daha rahat kullandıkça şu alttaki ekranı falan onları paylaşmak da hoşuma gidiyor. Şimdi mesela bu yan yola sokuyor beni ama Google Maps sokmuyor. Ben buradan gideceğim. Bilmiyorum, belki hata yapıyoruz ama bakalım uzatacak mı rotayı buradan gittiğim için. Yani dakika uzayacak mı onu da görmüş olalım bu arada. Ama yan yola girmediğimi algılamadı galiba şu an. Neyse, oradan anlarız biraz sonra. Bu arabada şu an Bluetooth sorunu da yaşamadım bugün. Ha evet, bir konuşmamda sesin kötü geliyor falan dediler. Ama şu anda size de kötü mü geliyor bilmiyorum. Yani bu arabayla mı alakalı yoksa işte o sabah mahmurluğuydu onunla mı alakalı bunu bilmiyorum. Ama en azından Bluetooth'um kopmuyor. Arabaya bindiğim gibi bağlandı. İşte bir sorun yaşamadım şimdilik. Bu aşılmış gibi geldi bana. Kameram da takılmadan hareket ediyor gibi geldi. Normalde böyle atlaya atlaya gidiyordu kamera. Sanki öyle değil gibi geldi bana. İşte belli ki buradan sonrası birazcık trafik. Bu arabada her şey güzel gidiyor. Şöyle yani bastığım zaman bir kere bunlar çok hızlı hareket ediyor. Hiçbir hemen hemen uyanık olun, dikkatinizi verin uyarılarını aldık. Bazıları mesela bunlardan çok rahatsız. Ama bunları sürekli kapama diye bir şey yok. Yani bunları her sefer arabaya bindiğinizde kapatmanız gerekiyor. Mesela ilk aldığım 1-2 gün şey açıktı. Arka çapraz çarpışma uyarısı. Ya arkadaş, Bağlarbaşı'nda bir park yapacağım. 10 dakika uğraştım, park edemedim. Çünkü çok yoğun bir yer. Azıcık geri geri gideceğim, sonra ileri gideceğim falan, böyle bir iki manevrayla gireceğim bir yer. Sürekli arkadan çarpışma uyarısı veriyor. Ani fren yapıyor böyle, acil fren ya da neyse. Sürekli durduruyor arabayı, sürekli durduruyor. İçim dışıma çıktı böyle 5 dakikada. Meğer ayarı varmış burada. Tabii daha ilk günü müydü, ikinci günü müydü neydi? Sadece uyarı moduna çevrilebiliyormuş. Uyarıya çevirdim, fren yapma dedim, yeter. Ondan sonra rahatladım mesela. O tekrar yapmıyor, onu tekrar açmam gerekmiyor. Ama şeyde Nedir onun ismi? Bu diğer işte yorgunluk asistanıdır, işte şerit dışına çıkma asistanıdır falan, bunlar da maalesef şey gerekiyor. Tekrar kapatmak gerekiyor. Başka ne hissettim? Arabanın aslında bence bu akıcılığıyla alakalı bir güncelleme olmuş bu. Daha stabil hale gelmiş diye düşünüyorum. Ama hala eksikleri var mı? Var. İşte az önce Gez uygulamasında gördünüz. Bu tarz şeyler hala var ve bunların giderilmesi o arkadaki diğer uygulamanın geliştirilmesiyle alakalı diye düşünüyorum. Dolayısıyla da arabanın yazılımıyla alakalı olmadığının farkındayım. İnşallah onu da yaparlar bir an önce. Gez de daha stabil hale gelir. Doğru mu bilmiyorum, yanlış mı bilmiyorum. Lütfen düzeltin. Şeye de Engin'in arabasına yaptırdığı, Kevork Usta'da yaptırdığı işlemleri benim yaptırmam gerekmiyor. Ben sadece yalıtımla ilgili belki kendisini ziyaret edeceğim. Mutlaka bundakinden çok çok daha iyi bir şey yapıyor ama ben böyle bir bütçem olmadığı için ona girmeyeceğim. Sadece dediğim gibi yalıtım işine girebilirim. Tabii o da onu yapıyor mu bilmiyorum, öyle kabul ediyor mu? Görüşemedim kendisiyle çünkü bir sefer gidelim diye konuştuk Engin'le. Ondan sonra onun işte başka bir işi çıktı falan. Erteledik, öyle de kaldı gitti. Özetle bu Meridian ses sistemi için şu söyleniyor. Doğru mu bilmiyorum. Sadece yazılımla sesi güçlendiriyor, arttırıyor falan gibi. Yani hoparlörlerimiz aynıymış herhalde. Normal standart paketiyle. Bu yazılımsal olarak bunu güçlendiriyormuş diye duydum. Nereden duyduğumu da hatırlamıyorum. Yani öyleyse o sabahki işte hem radyonun sesinin kötü gelmesi hem Bluetooth'tan sesimin kötü gitmesi, bunlar belki böyle bir şeyden kaynaklanmış olabilir. İşte bunların hani ortadan kalkması lazım. Yeni versiyon güncellemeler geldikçe bu tarz söylemlerimizin azalması lazım ki işte gitgide azalıyor. Mesela önceki bu versiyondan önce şu olmuştu arabada. Arabaya nasıl oldu bir dakika. Arabaya işte bindik, bir yere gittik. Çocukları indirdim. Sonra tekrar arabaya bindim. Arka ışıklar sönmüyor. Yani tavandaki ışıklar sönmüyor. Ondan sonra çocukları aradım. Şimdi tabii ben aslında bir şeyleri deneyimlemeye çalıştığım için aradım çocukları. Dedim ki arka ışıkları açtınız mı? Dediler ki yok, ellemedik. Şimdi öyle olunca belli ki bu kapılar açıldıktan sonra tekrar kapanmasına rağmen o arka ışıklar kapanması gerektiğinin algılamıyor ya da işte bir sorun var orada. Her neyse. Sonra ben ellerimle kapattım, kapandı. Ama şu an mesela dün denedim yine. Dün de evet. Bugün müydü dedim ama yok, dündü. Denedim. Mesela bugün yapmadı. Yani hemen kapandı arka ışıklar. Dolayısıyla bu yazılımında aslında gördüğüm görmediğim, yani tabii bunu artık sürdükçe algılayabiliyorum. Yani şu kadar bariz bir şey, tema geldi falan gibi böyle bir şey değil bu gördüklerim. Birazcık daha arabanın daha stabil çalışması ve sürdürülmesiyle alakalı güncelleme gelmiş gibi gözüküyor.
Bunları da aktarmış olayım. Bununla birlikte başkaca söyleyeceğim de bir şey yok açıkçası. Bu videomuzu böyle sonlandıralım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. TOGG videoları gerçekten bir teveccüh oluyor. Normal Porsche çeksem bu kadar izlenmiyor. Ama işte TOGG herhalde yerli malı olması, fiyatının daha ulaşılabilir olması gibi sebeplerle işte banka avantajları hala devam ediyor. Bu ay sanıyorum 750 bin lira 12 ay sıfır faizle bu araç alınabiliyor. Yeni rengi de çıkmış, çok da güzel, çok beğendim. Yani tereddütte kalırdım muhtemelen ben alırken beyazı olsaydı. Çünkü böyle camlarını falan siyah cam filmi yapıp tavanını da siyah kaplasan muhteşem olur gibi gözüküyor. Yani öyle hissettim. Ki yapan olacaktır, yakında görürüz zaten. Dolayısıyla böyle bir tereddütte kalırdım muhtemelen ama bizim için o iş bitti. İleride belki kaplama yaparsak yapılır, renk değiştirilirse falan. Dediğim gibi yani bu videolar izleniyor. İzlendiği için çekmeye de devam ediyorum. Sıkılanlar da oluyordur muhtemelen. Yeter TOGG sıktı diyenler de var çünkü görüyorum. Adam haklı olarak her hafta aynı videoyu görmek istemiyor. Zaten bir hafta video çekemedim. Atlamış olduk bu haftayı. Dolayısıyla daha da fazla insanları da sıkmadan bir şeyler aktarmaya çalışalım. Neyse, abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Görüşmek dileğiyle.